Herkese tekrar merhaba. Daha önceki videomda hatırlarsanız içine yapay zeka eklentisi konulan bir programdan bahsetmiştim ve bu yapay zeka eklentisiyle hem müzik üretebildiğinizi hem ses izolatörü yani dip gürültüyü çok güzel temizlediğini hem transkript yaptığını hem de bir müzik parçasındaki müziği ve vokali ayırabildiğini anlatmıştım. Ve bunların hepsini offline olarak, yani internete bağlanmadan yapabildiğiniz bir video eklemiştim. Şimdi online olarak kullanabileceğiniz bir web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesinin adı suno.com. Eskiden suno.ai olarak siteleri vardı. Gerçi gene Suno AI olarak yaptığınızda gene suno.com'a kendisini yönlendiriyor. Web sitemiz bu şekilde. Şimdi burada deneyeceğimiz özellik şu. Bu hani siteyi kullanmayı bilenler biliyor. Zaten buraya bir prompt giriyorsunuz. İşte bana mesela papatyalarla ilgili iki kıtadan oluşan bir nakaratı olan bir şarkı yaz. İşte konu şu olsun, türü de bu olsun. Mesela rock olsun, işte tonu da do diyez majör olsun falan gibi bir prompt girdiğinizde o girdiğiniz prompta uygun olarak bir beste yapıyor. Bunu enstrümantal olarak da yapabiliyorsunuz. Benim özellikle bahsetmek istediğim konu şu. Kendiniz herhangi bir ritim oluşturarak bu ritme göre bir müzik yapmasını isteyebiliyorsunuz. Şimdi burada Upload Audio kısmına tıkladığımızda bir pencere açılıyor. Bu pencerede My Device veya Audio seçenekleri var. My Device dediği bilgisayarından bir ritim sesi yükleyebilirsin. Audio kısmında da tıkladığınızda burada bir pencere açılıyor ve şu mikrofona tıklayıp buraya bir ritim çalabilirsiniz. Elinizle, ağzınızla ya da herhangi bir enstrümanla. Ben buradan My Device'ı seçip şuradan Bendir diye bir kayıt vardı bende. Onu yükleyeceğim. En az 6 saniye olması gerekiyormuş. Evet, şimdi 6 saniyenin üstüne çıkarttım. Bir loop döngüsü yaparak. Şimdi tekrar bir bakalım. Bendir diyelim. Aç diyoruz. Upload ediyoruz. Şimdi hem bir imaj yaratıyor. Bir resim cover imaj yaratıyor. Evet. Hem de müzik yaratıyor. Title olarak Bendir dedik. Continue diyoruz. Agree. Burada kabul ediyoruz. Upload audio'yu. Evet. Buradan sonra yapacağımız şey Extend tuşuna basmak. Extend'e bastığımızda burada Custom Mode açılıyor. Sözlü bir müzik yazmak istiyorsanız buraya sözlerini yazmış oluyorsunuz. Ben sözlü bir müzik istemiyorum. Enstrümantal bir müzik istiyorum. Stil olarak da mesela Turkish Stil diyorum. Buraya parça ismi verebilirsiniz. İşte mesela Bendir 1 diyebilirsiniz. Yani ben öyle dedim. Bu Turkish Style kısmına olmasını istediğiniz enstrümanlar varsa onları koyabilirsiniz. Mesela gitar, ud, başka bir orkestral bir şey, herhangi bir enstrüman koymak isterseniz onları da bir virgül koyup yazabilirsiniz. Ben şimdi sadece bu haliyle bir create butonuna basıyorum ve bakalım ne üretecek bize. Evet, iki tane şarkı üretti bize. Şuna bir bakalım. Evet, oldukça başarılı. Gerçi benim koyduğum ritimle çok alakalı değil ama bir de ikinciye bakalım. Gayet başarılı bence. Gayet güzel. Şimdi enstrümantalden çıkarıp bir de mesela söz yazalım. Mesela manda yuva yapmış söğüt dalına, bedava mı sandın, para verip aldım diye <laughs> bildiğimiz bir söz yazdık. Ve title olarak da manda yuvası diyelim buna mesela. Create diyoruz. Stil olarak gene Turkish Style seçtim. Bize iki tane müzik üretecek sözlü. Çok merak ediyorum nasıl üretecek. <laughs> Evet. Evet, şu anda tamam. Bağlama çalmış.
Manda yuva yapmış söğüt dalına, aman aman yavrusunu sinek kapmış, gördün mü amanını yandım. Amanın amanın amanını yandım, tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım.
Manda yuva yapmış sögüt dağına, aman aman yavrusunu sinek kapmış gör.
Yani <laughs> gayet güzel aslında. İkinciyi dinlemek istemiyorum ama dinleyeceğiz bakalım.
Manda yuva yapmış sögüt dalına, aman aman yavrusunu sinek kapmış.
Bu biraz arabesk olmuş.
Gördün mü amanını yandım, amanın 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 yandım. Tridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para biri aldım.
Yani enstrümantal olanları çok beğendim aslında da bu <laughs> manda yuva yapmış Söğüt dalına biraz <laughs> komiğime gitti nedense. Fakat Suno'nun hakikaten bu konuda çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani sizler de isterseniz burada sözleri kendisinin üretmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü şu sözleri yazmadan önce burada beni şaşırt ya da bana bir sürpriz yap gibi bir şey vardı, ton vardı. Yani oraya tıklayıp işte sözleri de yazdırabiliyorsunuz. Suno ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Herhangi bir ekstra yenilik gelirse Suno'ya tabii ki sizlerle paylaşacağım. Bu arada ücretli üyelik alabilirsiniz. Bunlar süre üzerinden ücretli üyelik veriyorlar bildiğim kadarıyla ama ücretsiz olarak da belli bir kredi veriyorlar. O kredilerle böyle 3-5 tane bir şey yapabiliyorsunuz. Müzik yapabiliyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.